Karşınızdayız. Öncelikle teknik direktörümüz Sayın Abdullah Avcı ve sonrasında Bruno Peres'in maça dönük açıklamaları ve sonrasında da sizlerin sorularıyla basın toplantımızı sonlandırmış olacağız. Hocam buyurun.
Evet, tekrar merhaba. Evet, Avrupa playoff'unun öncesi geçen haftanın yoğun geçtiği bir süreç. Özellikle <clears throat> dünya futbolunun da tanıdığı, İtalya futbolunun önemli takımlarından tarihiyle, geçmişiyle,
Um clube muito importante no mundo, um clube que tem muita história,
zenginlikleriyle çok önemli bir kulübü ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
é muito famoso. A gente está muito feliz de receber eles aqui em casa.
Özellikle <clears throat> çok geniş bir oyuncu havuzuna sahip olan Roma takımı
A gente sabe, eles têm uma enorme, cada ano contratam os melhores do mundo também.
her senede özellikle yaptıkları transferlerle çok ön plana çıkan, geçen seneyi de özellikle yarıştığımız lig olarak söylüyorum Avrupa Ligi açısından başarılı bir sezon geçirmişler Avrupa Ligi'nde baktığımızda.
Ano passado, especialmente, foi
Özellikle son 16'ya Shakhtar, sonrasında Ajax'ı, sonrasında yarı finalde Manchester United'e elenmişler.
contra Shakhtar, depois Ajax, depois semifinal e final.
Ondan öncesinde eledikleri takım var. Bruno da geçen sene o kadronun içindeydi.
Bruno também estava jogando, estava na parte da seleção.
Geniş bir kadroya sahipler. Güncel 20 tane milli takım seviyesinde oyuncuları var.
Como eu falei, muitos jogadores, tem 20 jogadores que jogam na seleção, e tecnicamente,
Teknik olarak özellikle bir sene öncesinden
especialmente se a gente comparar um ano, saída de bola, estratégias está jogando na formação 3-5, especialmente quando o rival tem a bola, eles querem fechar o centro, não nós, eles querem
oyun kurmalarında 3-2-5 formasyonunu alan, özellikle top rakipteyken de merkezi kapatıp kenara yönlendirip orada şiddetli baskı yapan, geçişi de oynayan çok yetenekli oyuncu havuzuna sahipler.
eles têm jogadores com muito talento.
Bunun üzerinden rakiple ilgili net bir şekilde
Fora disso, tem
dinlendik. Yani ve görsel de hazırlanıyoruz aslında.
a gente fala do rival, a gente descansar.
Çok pratikle değil, toparlanmayla geçiyor, rejenerasyonla geçiyor ikinci günümüzde.
Claro, a gente está fazendo regenerativo hoje também a gente está treinando aqui.
Bugün de statta antrenman yapacağız.
A gente vai treinar
Özellikle biz de her maça, her rakibe ona göre hazırlanıyoruz.
especialmente nós, cada jogo, cada rival, a gente está preparado.
Özellikle burada çok fantastik bir takımı, fantastik bir hocasını, dünyanın da tanıdığı özel birçok başarı elde etmiş hocayı ağırlamaktan mutluluk duyacağız.
Tem um time fantástico, treinador fantástico, conhece, que dá muito sucesso. Eu estou muito feliz de jogar como Trabzonspor.
Ama biz de Trabzonspor olarak her rakibe karşı oyun planlarımız, oyun organizasyonlarımız var.
Vocês pensam em rival, a gente tem uma organização, a gente tem um plano.
Sonuç ne olursa olsun Trabzonspor'u temsil ettiğimizin farkındayız.
Seja como seja o resultado, o Trabzonspor está jogando, a gente está trabalhando pelo Trabzonspor, a gente sabe disso,
Taraftarımızdan hem özellikle Avrupa Ligi ligimizin başladığı süreçte hep sabır istiyorum.
E começou a liga, eu tenho paciência.
Ve bu oynadığımız her maç bize Bir takım geri dönüşler veriyor.
Os jogadores eles buscam Cada jogo,
Hem oyun anlamında gelişen bir takım hem de zaaflarımızın üzerinden de tekrar çalışma imkanı veriyor.
cada jogo
Onun için iyi bir yoldayız.
consegue também.
Onun için taraftarımız bizim için son derece önemli.
Nossos
Onların maçta olması bizim bu oyunlarımızı, eksik kalan taraflarımızı hızlanmamızı sağlayacak.
muito importantes. Com eles na festa, a gente consegue mais rápido.
Özellikle Roma ve arkasından da Sivasspor maçlarında taraftarımızın olması bizi diğer rakiplerden bir fazla yapıyor.
Terminar esse contra Roma e aqui em casa, jogar com torcida
Onun için onların desteklerine ihtiyaçlarımız var.
A gente consegue de bom jogar mais, por isso a gente precisa de apoio deles.
Yarın için güzel bir gün Trabzon için, bizim için de güzel bir başlangıç olmasını diliyorum.
Hoje é um dia muito lindo, amanhã Trabzon Roma. Deixa as tuas ideias sobre o jogo.
Creio que vai ser um jogo muito importante, uma partida onde a gente vai poder demonstrar a força da nossa equipe, a força que o Trabzon está criando num campeonato europeu. Acho que isso é muito importante. A gente vem com uma mentalidade vencedora, isso é muito importante. Sabemos que é um adversário muito difícil, um adversário onde eu conheço bem, tive alguns anos, mas eu creio que a parte que é uma partida difícil, nós temos que estar concentrados e seguros que o trabalho que a gente tem feito durante as semanas, todo esse tempo que a gente se preparou, foi para que chegasse esse momento, né? E eu tenho certeza que nós estamos preparados, temos um grupo excelente, a equipe é muito forte, eu tenho certeza que com o apoio do nosso torcedor, com tudo aquilo que nós nos preparamos, com tudo aquilo que nós fizemos, temos tudo para fazer uma grande partida e levar uma boa vantagem para Roma, respeitando sempre o nosso adversário, sabendo que é um adversário importante com um histórico muito grande na Europa. Mas hoje eu creio que o Trabzon é uma grande equipe e tem tudo para fazer um grande resultado, fazer uma grande partida, e a nossa ideia é estar o mais concentrado possível para que a gente consiga desfrutar e executar tudo aquilo que o Mister passou para nós durante esses dias, né? Creio que a equipe está preparada e pronta para fazer uma grande partida amanhã.
Öncelikle ne kadar önemli bir maç oynayacağımızın farkındayız yarın. Önemli bir takıma karşı oynayacağız. Avrupa'da tarihiyle fark yaratmış, oyuncularıyla beraber ne kadar kaliteli bir takım olduğunu defalarca göstermiş bir takıma karşı oynayacağız. Ancak biz de Trabzonspor'u temsil ettiğimizin sonuna kadar farkındayız. Ne kadar önemli bir takımda oynadığımızın, ne kadar iyi çalışmalar yaptığımızın farkındayız.
Bütün çalışmalarımız bu anlar içindi, bu maçlar içindi. Hocalarımızla zaten yaptığımız görüşmelerde rakibimizin neler yapabileceğini her hafta çalışıyoruz ve kendi planlarımız da var, kendi gücümüz var ve yarın taraftarımızın desteğiyle birlikte oynayacağız. Onların desteğiyle birlikte aslında işler biraz daha kolaylaşıyor ve biraz daha artık o desteği arkanızda hissettiğinizde sahadaki işiniz biraz daha basit hale gelebiliyor. Biz de yarın bunu yapmaya çalışacağız. Önemli bir takıma karşı oynuyoruz ve ben de bu takımda uzun yıllar boyunca oynama fırsatı da bulmuştum aslında. Bu takım tabii ki bahsettiğim gibi önemli bir takım. Her zaman saygı duyacağız ama kendi gücümüzün, neler yapabileceğimizin, oyuncu grubumuzun farkındayız ve bu sene önemli bir takım oluşturuldu, güçlü bir takım oluşturuldu ve bu takımın da yapabileceklerinin aslında çok fazla sınırı da yok. Çünkü bu takım başarılar için kurulmuş bir takım. Dolayısıyla biz de bunu başarabilmek, yarın taraftarlarımıza mutlu bir gün hediye edebilmek istiyoruz.
Sorularla devam ediyoruz.
Haber 61 Tuncay Lakot. Hocam, oynayanıyla oynamayanıyla tam bir takım bütünlüğünü yakalamaya çalışan bir Abdullah Avcı profili görüyoruz.
Perguntando ao treinador.
Hem iki Molde maçında hem Malatyaspor maçında hücum anlamda çok zengin bir takım gözlemliyoruz ama Abdullah Hoca hücum yaparken savunma dengesini de elden bırakmayan, buraya sürekli çalışan bir profil çiziyor.
A gente percebe com um perfil diferente, contra o Molde, dois jogos, contra o Malatyaspor. No ataque, todo mundo estava participando, no ataque, todo mundo estava no ataque. Então, a gente conhece você, você tem segurança na defesa, sistema, perfil, a gente sabe que você tem esse perfil de defesa.
Rakip Roma nasıl bir oyun sistemi, nasıl bir oyun mantalitesi var kafanızda yarınki maç öncesinde?
Então, você vai jogar contra a Roma, como que vai ser o sistema amanhã, como que vai ser a mentalidade?
Teşekkürler.
Biraz evvel dediğim gibi her rakibe göre savunmada da hücumda ona göre planlamalar yapabiliyoruz.
Como eu falei, para mesmo os adversários, os jogos fala pra gente rivais, a gente pensar rival.
Özellikle birbirine yakın oyunlar var artık. Biraz evvel Roma takımının oyun kurmaları da bizim gibi, karşılamaları da baktığında bizim gibi olduğunu düşünüyoruz.
Como eu falei antes, nós o Roma, por exemplo, eles estão saindo com bola, como nós, principalmente nós, tem muita repetição, pessoal.
Ama burada tabii çok kalite ve tekrarları olan bir takımdan bahsediyoruz. Özellikle Avrupa Ligi'ni son 2-3 senesine baktığında biz Trabzonspor olarak belki 10 maç oynadık.
Nós, jogamos mais ou menos 10, 15 jogos na Europa, nós jogamos experiência mais.
Onlar 50 maç, 51 maç oynamışlar baktığında. Onların deneyimleri daha fazla ama bizim de planlarımız var. Oyunun her zaman şunu söylüyorum.
Mas tem uma coisa que eu perguntar, ataque ou defesa?
Hani bugün hep soruyorlar hücum mu savunma mı? İkisi de. Her ikisi de olmadan bugün dünya futbolunda olmuyor.
Eu digo os dois.
Bunun ufak ufak detayları var.
Não será que os dois? Não pode ganhar pode ganhar aqui, ganhar Copas.
Özellikle geçen sene takım savunmasını çok daha iyi yaparken bugün hücum zenginliği.
Ano passado
Hani geçen sene ne zaman hücum oynayacağız diyorlardı ilk haftadan sonra.
a gente estava defendendo, mas todo mundo estava perguntando quando que o time vai atacar, mas estava atacando, mas ele estava jogando com segurança.
Hücum da oynamıştık ama savunma güvenliğini de alaraktan. Bunun detayları var.
São detalhes pequenos.
Detaylara ilgili, tekrarlarla ilgili onun için sabır diyorum, çalışıyoruz.
Por isso eu digo que eu tenho paciência, sempre de vocês.
Bunun için aksiyonları var sahanın içinde, gelip bitmeleri var.
Por isso, muitos detalhes tem que treinar, trabalhar, mas repetindo,
Bunu en iyi şekilde çok tekrar yaparak daha iyi hale getireceğiz. Yarın Trabzonspor yine kazanmak için sabırlı bir şekilde oynamaya devam edecek.
amanhã a gente vai estar no campo para poder ganhar de novo.
Yunus.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Hocam, az önce Roma'nın geniş bir kadroya sahip olduğunu söylediniz ama Trabzonspor'da bu sezon önemli takviyelere imza attı.
Você fala, viu que o um elenco tem muitos jogadores muito importantes.
Mevcut kadronun derinliği konusunda neler söylemek istersiniz?
Trabzonspor também, quanto a dos jogadores.
11 için formayı kapmak zor, kapan için de bırakmamak çok zor olacak diyebilir miyiz?
É difícil jogar e quem conseguir jogar a camisa, que continua jogando, tem competência, mas a gente
Rekabet, kaliteli rekabet ve bunun içindeki özellikle benim çok vurgu yaptığım olması gereken takım bütünlüğü, beraber hareket eden, sahanın içinde, sahanın dışında grup enerjisinin yukarıda olduğu bir takım yarattığında bu gideceğin hedefe adımlarını daha da hızlandırmış oluyorsun.
Competição é uma das palavras que eu falo sempre, a questão de unidade nossa equipe. Então, tem que mostrar no time. A gente você não consegue mostrar isso a experiência
Onun için çok birbirine yakın, kaliteli ve rekabet derinliği olan bir kadro oluşturmaya devam ediyoruz.
Temos jogadores que têm muita competência, jogadores que podem ajudar qualquer momento.
Onun için başkana, yönetim kuruluna bu anlamda destekleri için teşekkür ediyorum.
Como nosso dirigente, nosso presidente, pela presidência
Biz her kulvarda Trabzonspor'un olduğu her yerde yarış vardır.
porque está competindo em todos os lugares.
Bu sene erken organize olarak, erken transferler yaparak bu yolu kısaltmak istedik.
Esse ano a gente fez uma organização antes, a gente está indo passo a passo.
Şu ana kadar son derece sağlıklı, verimli gidiyor. Her şey %100 doğru mu? Hayır, değil.
Claro que faltam coisas, faltam coisas.
Eksikler var. Bu oyun böyle bir oyun. Zaman zaman içinde dalgalanmalar olacak. Zaman zaman çok kazanacağız belki ama hepsinin içinde destek ve sabır istiyorum.
A gente joga muito mas a gente vai perder, mas temos paciência.
Başka soru var mı?
Serhatçı Salihoğlu, Karadeniz Gazetesi. Hocam, İtalyan futbolunda Serie A'da genelde sert ve agresif oyuncular var.
Em Série A, na Itália, tem jogadores agressivos.
Serie A'da da 5 tane oynamış oyuncumuz var Trabzonspor'da.
Você tem 5, 6 jogadores que jogaram na Itália antes.
Forvet bölgesinde de Djaniny, işte Cornelius var, Koita var.
E no ataque tem Djaniny, Tem uma coisa que eu quero saber.
Herkesin merak ettiği bir konu var. Taraftarların merak ettiği. Yarın Cornelius 11'de olacak mı, olmayacak mı?
Será que o Cornélio vai jogar no
Durumu nedir hocam?
Şimdi daha bir antrenman daha yapacağız.
11 inicial amanhã?
Bir antrenman daha yapacağız.
Temos mais um treinar agora.
Bunu geçen hafta da söyledim. Bazen
Semana passada eu falei para vocês também.
şöyle değerlendirmeler oluyor. O niye geldi oynuyor, o niye bu tarafta oynuyor gibilerinden.
Essas vocês falam assim, pegar ali também. Por que ele está jogando na direita, por que ele está jogando na esquerda, por que está jogando nesse volante?
Bunun bir teknik taktik bölümü var. Bir de özellikle sağlıkla ilgili ve analizlerle ilgili, toparlanmalarla ilgili yaptığımız bir takım veriler var elimizde.
Mas tem muitas coisas está analisando, técnicas jogadores, jogadores que estão cansados, você toma forte,
Ona göre hareket ediyoruz. Yani örnek veriyorum sana, Cornelius'un verilerini Danimarka milli takımından dahi getirttirdik.
o Cornelius, a seleção da Dinamarca mandou
Yani onun üzerinden bir planlama yapılıyor. Onun için son antrenmanımızı yapacağız. O yarın daha net onunla ilgili düşüncelerimiz saha siz de görürsünüz, daha belli olur.
A gente vai treinar agora, mas a gente mostrar agora, se treinar e não posso falar isso para você.
Şimdi antrenman yapmadan bir şey söylemek çok doğru olmaz.
Turgay Beşyıldız, Haber 61 Net. Benim sorum Peres'e.
Você
Roma'da 4-5 sezon forma giydin.
jogou 4, 5 anos.
Roma'da bizim izlediğimiz kadarıyla, takip ettiğimiz kadarıyla onlar da tam lige hazır değiller.
Eu acho que eles não estão prontos para a liga.
Sence tur şansı nedir Trabzonspor'un?
O que você acha sobre a chance do Trabzonspor para classificar nos grupos?
Acho que vai ser um jogo muito difícil, um jogo onde os detalhes vão definir. Creio que o Trabzon está preparado, né? Durante os treinamentos a gente tem se preparado muito bem para executar tudo aquilo que o treinador tem passado. É um jogo que vai ser de muita concentração, temos que usar o fato que nós já jogamos algumas partidas oficiais e que tem diferença de um jogo amistoso. E eu creio que esse fator, a gente tem que usar esse fator de ter a possibilidade de jogar o primeiro jogo em casa, diante da nossa torcida. E creio que a gente tem tudo para fazer uma grande partida, dentro daquilo que o treinador passou e daquilo que ele vai passar no treinamento de hoje, para que a gente esteja pronto e preparado para fazer uma grande partida amanhã e conseguir ir para Roma com um resultado positivo.
Öncelikle çok zor bir maç olacak iki takım için de. Onların da turu, bizim de turu geçme şansımız tabii ki var. Ama iki takım da ya detaylarda kazanacak ya da detaylarla kaybedecek. Dolayısıyla öyle çok kolay bizim ya da onlar için geçecek bir maç olmayacak kesinlikle, bunu söyleyebilirim size. Konsantrasyonun çok önemli fark yaratacağı bir maç olduğunu düşünüyorum. Ve özellikle bizim oynadığımız, sizin de bahsettiğiniz gibi bizim oynadığımız o resmi maçların biraz da fark yaratabileceğini düşünüyorum. Belki onun da avantajını kullanmaya çalışacağız yarın saha içerisinde. Hocamızın da bahsettiği gibi biraz sonra bir antrenmanımız daha olacak. İçeride oynamanın avantajını kullanacağız. Ve burada da antrenmanımızı yapıp, son çalışmalarımızı yapıp, son planlarımızı tekrar gözden geçirip yarınki maça hazır bir şekilde çıkmaya çalışacağız. Ama tur şansı benim düşünceme göre iki takım için de eşit. Sadece detaylar kazanacak diye düşünüyorum.
Gökmen, söz istemiş miydin? Ha.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Avrupa Şampiyonası çok net gösterdi ki aslında daha çok şey oluyordu. Yani bundan önceki şampiyonalarda forvet oyuncularının kaderlerini, takımların kaderlerini belirlediğini görüyorduk.
Agora consegue.
Ancak bu kez bek oyuncuların performansı damga vurdu.
Agora os laterais
Bir bek oyuncusu olarak gelişen futbolu nasıl yorumlayacak Bruno Peres ve özellikle Trabzonspor'daki mevcut beklerle ilgili, özellikle genç oyuncularla ilgili görüşü nedir?
está definindo os laterais agora, depois do campeonato da Europa, tem uma importância diferente agora, porque antes os atacantes eram os jogadores famosos, mas agora os laterais também são muito famosos. Eu queria perguntar sobre essa posição de lateral e eu queria perguntar sobre o jovem do Trabzonspor, o futuro do Trabzonspor.
Creio que são funções aonde vieram colocados jogadores com um pouco mais de experiência. A gente, tanto eu quanto o Ismael, temos um pouco mais de experiência. Acho que isso é importante para agregar valores no time.
Para os nossos companheiros. Acho que isso é importante. A nossa equipe é muito qualificada em todos os setores, né? Todos os jogadores têm qualidade, né? E acho que isso é importante, não só para nós que somos um pouco mais experientes, mas também para os jovens que têm a oportunidade de aprender, né? Eu digo, quando eu era jovem, eu olhava os mais velhos com o intuito de poder aprender algo, de pegar algo que fosse importante. Mas hoje os laterais são muito, muito importantes. Acho que é uma função onde a gente também pode ser decisivo, onde a gente pode ajudar tanto no ataque e principalmente a gente tem que estar preparado para defender, que acho que se a gente defende bem, consequentemente a gente tem tudo para ajudar lá na frente e ajudar os nossos companheiros a fazer grandes jogadas, grandes coisas na partida.
Örneğin son maçı değerlendirecek olursak eğer İsmail ve ben oynamıştık bek pozisyonunda. Bu maçlara baktığınız zaman aslında bek oyuncuların önemli bir oyuncu olduğunu görüyorsunuz saha içerisinde. Tabii ki her oyuncunun, her pozisyonun kendine göre bir önemi ve değeri var. Ancak sizin de bahsettiğiniz gibi özellikle o son şampiyonadan sonra bek oyuncuları belki de saha içerisinde hem savunmaya hem de hücuma destek verebilen, her ikisinde yer alabilen ender oyuncular. Çünkü diğer oyuncuların pozisyonları daha fazla stabil kalabilse de bek oyuncuları daha giden ya da gelebilen oyuncular. Ancak tabii ki biz bek oyuncuları olarak öncelikli görevimizin savunma olduğunu unutmamamız gerekir. Çünkü bizim öncelikli görevimiz savunmak, daha sonrasında da eğer yapabiliyorsak takımımızın hücumuna yardımcı olabilmek. Genç oyuncular konusunda da ben Trabzonspor'un çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten burada çok yetenekli oyuncular olduğunu biliyorum. Ve oyuncularımızın da, genç arkadaşlarımızın da saha içerisinde, antrenmanlarda ya da maçlarda bize bakışları bile gerçekten öğrenmek istediklerini, kendilerini ne kadar geliştirmek istediklerini gösteren bakışlar. Çünkü aynı bakışlara ben de sahiptim, oradan biliyorum. Ben de genç bir oyuncuyken benden büyüklere, tecrübeli takım arkadaşlarıma bakarak onlarda neler çıkartabilirim, neler öğrenebilirim ya da neleri daha iyi yapabilirim diye gözle bakmıştım onlara. Onların da bizi böyle izlediğini görüyorum ve takımda önemli bir geleceği olacağını düşünüyorum.
Teşekkürler. 15 dakika açık antrenmanımız. İyi akşamlar diliyorum.
Menos 15 minutos para 46 minutos.
Bruno.